Herkese merhaba arkadaşlar, ben Rasim, bugün sizlerle, Savaşçı'nın yayın tarihi hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden önce, lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Sarp Levendoğlu, Tamer Karadağlı, Murat Serezli, Serkan Kuru, Erkan Meriç gibi isimlerin rol aldığı Savaşçı dizisi, uzun süre, kanal tarafından ekranlara gelmeyince, pek çok oyuncu kaybı yaşamıştı. Bunların en büyük örneği, Berk Oktay ve Gaye Turgut Evin gibi oyunculardır. Dizi uzun zaman, ekranlara gelmediği için, diziyi sevenler kanal yönetimine tepkili. yüzüncü bölümünün çekimi tamamlanan Savaşçı dizisi, yayınlayacak gün olmadığı için, şu anda kanal yönetimi tarafından bekletiliyor. Geçtiğimiz günlerde, dizinin yayın tarihine ilişkin, pek çok kanıt ortaya çıktı. Bunların en büyük örneği, Savaşçı dizisinin askeri danışmanı olan, Bülent Şevket'in gönderisine yapılan yorum. beş hafta önce yapılan yorumda, Savaşçı dizisinin yayın tarihi soruluyor. Bu soruya ise Bülent Şevket, biz de bekliyoruz, yanıtını veriyor. Daha sonra ise altı gün önce dizinin yayın tarihine ilişkin yapılan yoruma ise Bülent Şevket, Nisan ayının ilk haftasında, yanıtını veriyor. Diğer bir kanıt ise, Savaşçı dizisinde, Monsieur karakterine hayat verecek olan Cem Kurtoğlu'nun yapılan bir yoruma yanıtı, Savaşçı'da oynayacak mısınız, ne zaman başlıyor, sorusuna Cem Kurtoğlu, evet oynuyorum, Nisan'da başlıyor, yanıtını veriyor. Anlaşılan dizimiz, Nisan ayının birinci ya da ikinci haftası, yayında olacak. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kanalımızda, hangi dizilerin videolarını görmek istersiniz, yorumlarda belirtiniz.
Give it to you, baby, don't stop. I body your body like a drum. Body, ah, ah, body, ah, ah, on top. Boy, I take it, take it like a hold up. Gon' give it to me, baby, don't.